Kayserimizde yetmiş bine yakın engelli kardeşimiz var. Engelli kardeşlerimiz bugün ilçe başkan yardımcımızla birlikte ziyaretimize geldiler. Günümüzün bir kısmını engelli abilerimiz, ablalarımızla birlikte bugün Kayseri'de bir geçirmeye çalıştık. Ne gibi zorluklar, ne gibi sıkıntılar var bizzat yaşamak istedik. Hem sohbet ettik hem de sohbet içerisinden başkanlara bir şeyler iletme gereğini hissettik. Örneğin engelli kardeşlerimizin araçlarını şarj edeceği istasyonlarla ilgili sıkıntıları duyduk. Engelli kardeşlerimizin ışık sistemlerinden sıkıntılarını gördük. Yanlarında bir takım yardımcı olacak arkadaşlar olmaz ise bu ışık sistemimizde sıkıntı yaşadıklarını gördük. Çok daha enteresan bir şeyden bahsettiler. Kayseri'nin yeraltı çarşısına bugüne kadar inemediklerinden bahsettiler. Yerinde geldik, bizzati bunları tespit etmeye gayret ettik. Hakikaten engelli kardeşlerimiz bugüne kadar kırk yıllık bir Kayseri'nin yeraltı çarşısına inemediklerini, bunlarla ilgili rampanın olduğu ama bu rampanın yanında yardımcı olmadan kullanılamadığını gördük. Bir asansör yapılabilir diye ifade ettiler. Yeraltı çarşısında ne var görmemişler. Yeraltı çarşısındaki esnaflar da engelli kardeşlerimize satış yapamıyorlar gibi basit görünen konuların aslında belediye başkanlarımız veya mülki idare amirlerimizin bir günde olsa bu arkadaşlarımızın yerine kendilerini koyup bir engelli gibi yaşamaları gerekli ki bu lavabolarından tutun bir takım alışveriş yerlerinde dahi araçlarının geçemeyeceği bir altyapı, üst yapının olduğundan bahsettiler. Biz bunları İYİ Parti ailesi olarak bir engelli veya her an engelli olabilecek bir vatandaş edasıyla sayın başkanlara duyurmak istedik.
Şimdi Kayserimizin engellilerinin birçok sıkıntıları var. O sıkıntılardan biri de Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan yeraltı çarşısı girişleri. Hiçbir girişte engellinin girebileceği şekilde ne rampa ne Yürüyen parkur ne de asansör bulunmakta. Yani bu zaman içerisinde engelli arkadaşlarımız da alışveriş yapmak zorunda kalacak ama maalesef giremiyorlar alışveriş konusunda. Bunun haricinde diğer konularda engelli V C sıkıntılarımız var. Park ve bahçelerde engelli V C'lerimiz yok. Onun haricinde zaman içerisinde araçlar, akülü araç kullanan arkadaşlar var. Onların aküleri zaman içerisinde bitiyor çeşitli güzergahlarda. O güzergahlara yakın mesafelerde engelli akülü araç şarj istasyonları yok. Yani buna benzer birçok daha sıkıntılar var ama süre kısıtlı olduğundan dolayı. Ha ben şimdi şunları söylüyorum en acil olarak.